Fatih Aydın nerede? Esra Erol bu sorunun yanıtını aradı yine. yirmi bir yaşındaki gençten dört aydır haber alınamıyordu. Programa gelen bir ihbar herkesi heyecanlandırdı.
Rabia, oğlunun taşıdığı cüzdan böyle bir cüzdan mıydı?
Böyle değildi Fatih'inki, uzunudu ama değiştirmiş olabilirler.
yirmi iki yaşındaki genç babasıyla tartıştığı akşam evden çıktı, geri dönmedi.
Bir gün sonra yayını izledikten sonra cüzdanın içerisini kurcalayıp bu notu bulduğunuzu söylüyorsunuz.
Aynen doğrudur.
Çok şaşırtıcı ya.
Biri tuzak mı kuruyor acaba Esra abla?
dört aydır kayıp olan Fatih Aydın'ın annesi bir kez daha Esra Erol stüdyosundaydı. Bu kez anneanne de oradaydı.
Fatih'in sebebi hep babası.
Nasıl sebep oldu?
Bu telefon etti. Ağlıyor. Niye ağlıyorsun kızım dedim. Dövüştünüz mü? Dövdü mü seni yoksa dedi. Ana dedi. Fatih'le kavga ettiler dedi. Fatih geçti gitti Fatih dedi. Sahip çıkamadı, bakmadı. Bu çocuğun baktı, bu çocuğun büyüttü. Bu çocuğun varlığına yokluğuna onu büyüttü. Toplu para getirip ellerine vermedi. İçkiden geldi bunu diyordu.
Sonra baba bağlandı yayına, karşılıklı suçlamalar peş peşe geldi ama kayıp gence ne olduğu sorusu cevap bulmadı.
Hakkımda çok güzel şeyler söyledi.
Evet, söyledim ben.
Evet, söyledim.
Hızlı var.
Bu çocuk kaçtıysa ve gittiyse tek sorumlusu babadır
Nasılsın ana?
Sana ana diyor.
dedi.
Sana bir yanlışım oldu mu?
Ah, bana olmadı, görmedim ama de kızıma yaptın yapacağını.
Çocuğa bir yanlışım oldu mu, gördün mü?
Ah, ah, oldu oldu. Muhatap olmadın, sahip çıkmadın.
Gördün mü? Çocuğu benden soğuttular.
Soğuttu. Kim soğuttu?
Sen anası soğuttu benden. Anası soğuttu.
Sen içiyorsun diye sordu Mahmut Fatih senden.
Bir çocuk daha yapalım. Belki de.
İlerleyen dakikalarda gencin kayıp cüzdanı ile ilgili bir de ihbar yapıldı.
Saat üç civarları falan işte buradan geçerken yani bu cüzdanı gördüm.
Hangi günde abi, tam hatırlıyor musun?
Salı günü cüzdanı şu şekilde açıp sadece şu kadar.
Önemli.
Boş olduğunu gördüm. Tekrar cebime koydum, eve gittim. Ertesi günü namaz kıldıktan sonra bu e, kayıkçıya bir e, cüzdan verildiğini falan söylendiğinde ben acaba bu cüzdan o cüzdan mı diye e, tereddüt ettim. İçini açıp baktığımda kağıtta e, Fatih Aydın'a aittir bu cüzdan diye bir yazı yazılıyor.
Onu gören, tanıyan, bilen, yanında olan, onunla zaman geçirmiş o kayıp sürecinde e, birileri var ise sizlerin bilgileri Fatih'e ulaşmada bize ışık olacaktır.